İnanılmaz dijital sirkimize hoş geldiniz. Ben Deniz Parazet, Deniz K. Yani sunucunuz ve size ağzınızı açık bırakacak, yüreğinizi hoplatacak, hatta beyninizi yakacak sirkimizi tanıtmak için buradayım. Öyle değil mi? Parazet.
Aynen öyle Kane. O şapkanın altından bugün neler çıkacak bakalım.
O zaman vakit kaybetmeyelim, hadi gösterimize geçelim. Hadi gösterimize geçelim. Hadi gösterimize geçelim.
Gangle ve Zooble ve Kingler'a, Ragatha, Jax ve de Kaufmo. Her bir gün, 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 her bir gün neşeyle, güneşten ve aydan daha ötede. Ne?
Kane, şuradaki senin NPC'lerinden biri mi yoksa yeni bir ucube mi? Çünkü yeni biri ise tanıtım şarkısı şeyini yine yapacağız demektir.
Şarkı falan söylemeyeceğim.
Ne yapayım?
Vay vay! Görünen o ki aramıza yeni bir insan katılmış.
Bu şeyi ben nasıl çıkaracağım?
Çek.
İşte tam karşımızda çadır. Burada odalarınız var ve istediğiniz her türlü aktiviteyi yapabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse...
Hepsi bu kadar mı peki?
Tabii ki değil. Burası boşluk. Buraya gelmeyi aklının ucundan bile geçirme. Olabilir.
Merhaba Kane, seni seviyorum.
Ay işleri kızıştırmadan gidelim buradan.
Bekle, o da ne?
Buraya hemen temizlik gerek.
Ben hallettim patron.
Niye böylesin ki sen? Pomni'ye ne dersin?
Ha? Şey, olur.
Bir maceraya çıkmalıyız. Ben olduğundan seni çok zorlamayacak basit bir ev macerasıyla başlayacağız.
Ne? Hayatta olmaz. Macera falan istemiyorum ben.
Bütün sirk çadırı minik glowinglerle dolu olacak ve siz hepsini yakalayacaksınız.
İyi de onlar ne ki?
Sormana sevindim. Parazet. Onlar ufak...
Bunların olayı ne?
Şöyle ki...
Nasıl?
Glowingler ufak, yaramaz ve önüne gelen her şeyi dızlayan yaratıklardır. Bu insan müsveddesi şeylerin neden böyle olduğunu ve onları nasıl durduracağınızı bulmaksa...
Kafmaya gideceğiz. Sen de gelmek ister misin?
Yok.
Gelmez mi?
Etrafta komik bir şeyler olduğu sürece yani.
Hala bu şeyler fazla olmaya başladı. <sighs> Sen, ben ve Pomni üçümüz Kaufmo'ya gideceğiz. O sırada Zırlak Ucube'yle kafadan kontakta beraber Zooble şeyini halledecek.
<laughs> Sence o ikisini birlikte bırakmak iyi bir fikir mi?
Tabii ki öyle. O ikisi beraberken en mantıklı ve kabiliyetli kişiler oluyorlar. Hadi hanımlar, şu palyaçoyu bir dürtelim.